Herkese selam arkadaşlar. Bugün Brainrot'ları izleyip tepki vereceğiz. Brainrot'lar inanılmaz hallere girmiş. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Brainrot'lar korsan olmuş arkadaşlar. Cappuccino Assassino'ya bakın. Trippi Troppi. Bikus Tikus. Trik trak barabum. Abi bunlara ne olmuş böyle? Bırbır Patapim'e bak. Şempanzini bananini. Tata tata sahur. Sizin en sevdiğiniz Brainrot karakteri hangisi? Bombardino Krokodili'ye bakın. Gemi olmuş. Hotpot, hotspot. Tun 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 sahur kavga ediyor. Blueberry'ni. Octopusini. Frigo Camelo'ya bakın arkadaşlar. Hala buzdolabıyla geziyor. Bunlar bildiğin korsan olmuş ya. Boneca Ambalabu'ya bak. Kas yapmış arkadaşlar. Odin din din din, madin din din, balerina cappuccino'ya bakın. Oo, balerina cappuccino çok güzel olmuş. Lerili larila. Lava Casa Saturnisa. Frutto Drillo. Aa. Mateo! Mateo geldi. Burada da Brainrot'lar robot olmuş. Robot hallerde. Aa. Robot halleri çok korkunç olmuş arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Udin din dun madin din din dun. Furilli frulla. Bonbonbini gusini. Şempanzini bananini. Octopusini. Bulbito bandito. Cappuccino assassino. Burbaloni loli loli. Bombardino crocodilo. Trippi troppi trik trik bat barabum. Frigo Camelo. Ballerina Cappuccino'ya bak. Matteo.
Brainrot characters are playing against each other today.
Brainrot'lar basketbola katılmış.
Mateo versus Patapim.
Basketbol karakteri olmuşlar.
And here comes the tip-off.
Bakalım neler yapacak.
Mateo steals the ball and dribble throw the defender and boom!
Oo, Mateo'ya bak. Mateo maçla gol attı.
Over Patapim. Patapim takes the ball, but Mateo sneaks behind him and steals the ball. And he take the shoot. K. Ching throw the net.
Şut atıyor Mateo.
This makes Patapim very angry and stomps into the ground.
Mateo basketi yapıştırdı.
Face to face, they look at each other very angrily.
Face to face yapıyorlar Bırbır Patapim'le.
But Patapim goes for the ball and tries to dunk, but here comes Mateo.
Bırbır Patapim'le aralarında bir mücadele var arkadaşlar.
He stops Patapim and the game was over. Patapim is shocked.
Bakalım kim alacak?
But in the end, it was a fair match. Both shake hands, sweating. Mateo is happy and celebrate their victory.
Evet, Mateo'nun takımı kazanıyor arkadaşlar.
Mateo now goes into the locker room, but who was that? A
Korsan hallerinin devamı.
Oo, neler oluyor böyle? Bobrito Gangsterito. Bunlar bildiğin korsan olmuş arkadaşlar. Vay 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 vay. Tung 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 sahura bak. Onları da zombiler saldırıyor galiba. Bunların zombi halini de izleyeceğiz şimdi. La Vacca Saturnisa. Ballerina Cappuccina. Bombardino Krokodilo zaten korsan gemisi olmuş arkadaşlar direkt. İnanamıyorum. Mükemmel olmuş. Zombi hallerini izliyoruz. Bakalım neler oluyor. Tung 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 sahura bak. Abi bunlar içi çürümüş ya. Mahvolmuş bunlar. Korsan halleri daha güzeldi bunların. Bunun müziği güzel ama. Müziğini sevdim. Burburini, Octopusini. Cappuccino Assassino. Zombi halleri çok kötü olmuş. Siz hangisini sevdiniz arkadaşlar? Korsan halini mi, basketbolcu halini mi, zombi halini mi sevdiniz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ballerina Cappuccina. Matteo'ya bak. Matteo'da hep bak bir jumpscare yiyoruz. Bakalım ne yapıyor? Tralala tralala. Oo! Bonekan Balabu'ya bak. Tung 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 sahur çok güzel oluyor zombide. Patapim. Zombi hallerini bayağı sevdim arkadaşlar. En başta sevmemiştim ama güzelmiş. Evet evet güzel olmuş. Zombi halleri güzelmiş arkadaşlar. Ballerina Cappuccino da güzel. Matteo'yu da güzel yapmışlar. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Siz Brainrot'lardan hangi versiyonunu sevdiniz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Başka hangi videoları izlememi, kanalda ne videoları görmek istediğinizi lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Herkese bay bay.